Arkadaşlar parça parçaya ayrıldım. Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Collect the Body Parts oynuyoruz. Bakayım ne varmış şurada. Ya şimdi hadi parçalarımızı bulalım. İlk önce başkalarının parçalarını alarak büyüyeceğim. Daha hızlı olacağım ve öyle bulacağım parçalarımı. Şimdi şöyle yapalım. Şurada bir a-, a-, ayak daha gördüm. Ha, bir kol bir ayak. Bak şunları alıyorum. Tamam. Burada bir şey yok. Bakayım burada ne var? Burada da bir şey yok. Üste bakalım. Body part. Aha. Bacağım mı lan o benim? Bacağımı buldum. Bacağı al. Şu kolu alalım. Al. Lan yanlış kol. Hmm, biraz bakalım da bakalım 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 da bakalım. O ne be? Orta. Aha, diğer kol, bir kolumu buldum. Yeah boy. O da mı benim? Evet, o da benim. Hızlı olmam gerek. Onu gören herkes alabilir. Hızlı. Lan benim değilmiş. Aga be be be. Aga be. Be be. Buralarda yok. Anam. Abi tornado var. Tornado çok tehlikeli. Parçalarımızı yine ayırıyor galiba. Öyle bir şey galiba bu. Öyle duydum çünkü ben. Hani nerede? Ha, oradaymış. Benden uzakta. Aha, torsomu da buldum. Tamam, çok iyi. Bir tek bir bacağım, bir kolum kaldı. Dur, buraya ben girebilir miyim? Hayır. Ama orada hiçbir parça yok zaten. Evet. Hop. Birinin kolunu buldum. Hop. Hop.
<gasps> Tornado, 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 tornado. Bak hem öldürüyor. Ölünce canlarımız gidiyor. Bacağım abi. Vallahi bacağım buldum beni. Arkadaşlar yazdım. Ama ben bir şey fark ettim. Benim üstümdeki şey Bozon Brookhaven Brookhaven'daki üstüymüş. Bunu fark ettim. Bir kolum yok. Neden göze girince böyle bir şey oluyor? Kesin onu biri aldı da. Şuraya yeni bir yer açılmış. Bence oradadır abi. Hmm. Bakalım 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 da bakalım. <coughs> Hapşu. Ay hapşurdum. İçeride mi? Burada bir sürü şey var ama. Üst kata değil. Bak son kat. Burada da değilse. Ana ben anam. Abi şeyi bırakmayayım. Çok tehlikeli bir şey bırakmam şu an. Çünkü e, bırakırsam başkası bulabilir ve alabilir onu. Hmm, nerededir? Ama yok değil. Şöyle bir kameramı büyüterek bakıyorum ki iyi bulayım, hızlı bulayım. Bunu kim bulacaksa artık bulamayacak. Geçmiş olsun. Öyle bir saklamış ki biri. Ana, no. Bunlar noob'ummuş. O noob da iyiydi. Noob vardı bir tane.
Evet işte. Abi nerede benim son son kolum? Demek ki burada değilmiş. Abi tornado yine geliyor. Hı hı. Orada bir şeyler var ama. Neyse. Kesin şunun üstünde veya şu tarafta bir yerde bak. Şuralarda. Oralarda bağırmak bayağı zor. Oğlum sesime ne oldu la? Aa dur, bu eve hiç bakmadık girip. Ve lan oğlum ne oldu be? Elime bir şey olmuş burada. Bekle bir elime bakayım, cidden öyle mi olmuş? Yo. Galiba oyun hatası. Kafayı bırakamıyoruz. Hitless olabilirdim kafayı bırakabilirsem. Hızlı gir ve arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Görüşürüz.